Meltem'le Yaşama Dair'den herkese merhabalar. Yepyeni bir hafta pazartesi günü ve her zaman olduğu gibi saatler 13'ü gösterdiğinde canlı yayında sizlerin karşısındayız. Twitter'dan Meltem Satun, Facebook'tan meltem.satun1 sayfasından bizlere ulaşabilirsiniz. Konuklarımın bilgilerini de paylaşıyorum. Hatta telefon numaralarını istiyorsunuz. Telefon numaralarını da artık paylaşmaya başladım. Rahatlıkla konuklarımıza Twitter ve Facebook sayfamızdan da ulaşabileceğinizi hatırlatmak istiyorum. Bugün herkesi ilgilendiren bir konuyu konuşacağız. Özellikle tabii ki ekran başına bitkilerle kişilerin tabii ki birçok problemleri oluyor, hastalıkları oluyor. Hastalıkların tedavisini konuşacağız. Çok güzel tarifler de vereceğiz. Yine program akışı içerisinde özellikle uykusuzluk için, depresyon için, baş ağrısı için, romatizmal problemler için, saç dökülmesi için yapabileceğiniz çözümler de yer alacak. Tabii ki yine her zaman olduğu gibi bir uzman konuğum var. Tıbbi bitkiler ve çiçek özleri terapisti Muhammet Tekin bizimle birlikte. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Evet, daha öncesinden Muhammed Bey ile görüştük. Gerçekten çok güzel program içeriği hazırladık sizlere. Eminim ki sizler de bu bir saat boyunca bir şeyleri öğrenmiş olarak yerinizden kalkacaksınız. Tabii şimdi ben tıbbi bitkiler ve çiçek özleri terapisti dediğimde sevgili seyircilerimiz merak edecekler. Yani nasıl bir terapi bu veya işte nasıl bir seans uygulanıyor da kişiler baktığımız zaman birçok problemleri olabiliyor tabii ki. Ben kendi tecrübelerimi de sevgili seyircilerimizle paylaşacağız ama Muhammet Tekin ne yapıyor? Onu bir sevgili seyircilerimize anlatalım ilk önce.
Tamam. Ben Manisa Celal Bayar Üniversitesi Tıbbi ve Aromatik Bitkiler Teknolojileri mezunuyum.
Evet.
2001 senesinde mezun oldum.
Evet.
Bizim aile geleneği biraz daha çok bitkiler üzerine ve sağlıklı yaşam, işte aktarcılık, baharatçılık üzerine ve benim hem annemden hem atalarımdan gördüğüm şeyler bu üzerine olduğu için ben bunu geliştirmek istedim daha çok ve bunun üzerine bir bölüme gittim.
Ne güzel. Evet. Ne güzel. Tabii.
Küçüklüğümde hep hatırladığım şey, benim hasta olduğum zaman annem işte midem bulandı, çörek otu yağı verirdi, işte kesme şekere kekik yağı sürer onu verirdi.
Evet.
Bizim köyde zaten bu tür şeyler çok kullanıldığı için ben hep aşinaydım bu tür şeylere ve daha sonra bu alanda kendimi geliştirmek istedim.
Evet.
Üniversite okudum. Ondan sonra TÜBİTAK'ta staj yaptım, çalıştım.
Evet.
Bu konuyla ilgili Türkiye'de tanınmış, bilinen ünlü kişilerle de çalıştım ve kendimi geliştirmeye çalıştım.
Evet.
Şu anda homeopati ile ilgili bir eğitim alıyorum.
Evet.
3 seneden beri bir eğitim alıyorum ve çiçek özleriyle ilgili eğitimler alıyorum.
Evet.
Aslında Türkiye'de çok yabancı olmayan bir dal bitkiler.
Doğru.
İşte Lokman Hekim çok bilinen bir kişi.
Evet.
Bizans'a kadar, Osmanlı'ya kadar uzanıyor. Ben daha çok hani eski bilgiler ışığında daha çok Batı tıbbının da içine aldığı ve Batı'daki gelişmelerin içine aldığı bir teknik öğrenmek istedim.
Evet.
Bu yüzden de yurt dışından da eğitimler alıyorum.
Evet.
Çiçek özleri bazı çiçeklerin kişilik yapılarının daha çok insanlardaki psikosomatik durumlar üzerine etkilerinden faydalanarak çıkartılmış bir dal.
Evet.
İşte korku, endişe, kaygı, telaş, kendine güvensizlik gibi durumların çözümlerinde kullanılan bazı bitkiler var.
Evet.
Mesela en fazla suçluluk duygusuna sahip olan bitki çam ağacı.
Evet.
Çam ağacı aynı zamanda bu suçluluk duygusunu iyileştirmenin de kendi içinde şifasını barındırıyor. Biz genelde seansa gelen kişilerde anlattığı hayat hikayesine yola çıkarak sorduğumuz sorularla hayatıyla ilgili gelişimine tıkandığı noktayı bulmaya çalışıyoruz ve o tıkandığı noktayı çözebilecek en iyi farkındalığı ve çözümü sağlayacak bitkisel karışımı vermeye çalışıyoruz.
Evet. Evet.
Yaptığımız şeyler genelde böyle.
Şimdi hemen bir araya girmek istiyorum. Çünkü buradan tabii ki birçok mutlaka ki herkesin bir problemi oluyor baktığımız zaman.
Hı hı.
Yani gerçekten kiminin işte kaygı problemi oluyor, kiminin başka problemleri oluyor veya hastalıklarla ilgili problemleri olan kişiler geliyor. Birazdan zaten şeyleri de soracağım. Gelen danışanlarla yaşadığınız o süreçleri de soracağım.
Hı hı.
Şimdi ilk olarak tabii Muhammed Bey'e gittiğinizde sizi çok güzel dinliyor. Onu hemen belirtelim. Yani size baştan aşağı ne gibi problemleriniz var, yaşamsal olabilir bunlar, duygusal olabilir veya fiziksel olabilir. Bütün bunların hepsini Muhammed Bey'e aktarıyorsunuz. Yani şöyle bir kişiyim, şöyle bir ama şu sorunum var, şu problemim var diye bir güzel sizi dinliyor. Sonrasında tabii ki baktığımız zaman bu uzun bir görüşme oluyor. 2 saat kadar sürüyor değil mi?
2 saat sürüyor. Hı hı.
2 saat sürüyor, onu özellikle belirtelim. Ve sonrasında size göre bir de Bach çiçeklerini mutlaka ki duyanlar vardır. Yurt dışında bildiğim kadarıyla çok yaygın değil mi?
Çok yaygın. Özellikle İngiltere'de, zaten menşei İngiltere, Almanya, Fransa, Amerika'da ve Kanada'da çok yaygın.
Evet. Hı hı.
Yani çocuklardan, bebeklerden tutun da sınav durumunda.
Evet.
Öncelikle zaten insanların çoğunun en takıldığı nokta sınav heyecanı.
Değil mi?
Hani işte üniversiteye hazırlanan gençler, lise çağındaki ilkokula başlayanlar, işte hastane, ameliyat, doğum, dişçi korkusu gibi durumlarda inanılmaz işe yarıyor.
Evet. Doğru. Evet. Kesinlikle.
Çözüm sağlıyor ve en büyük faydası da kullanılan ilaçlarla, özellikle kemoterapide kullanılan ağır ilaçlarla bile bir yan etkiye girmemesi ve çok güvenli olmaları.
Evet.
Sadece dikkat edilen tek bir husus var.
Bu ilaçları almadan önce ve aldıktan 5 dakika önce ve 5 dakika sonra bir şey yiyip içilmemesi gerekiyor. Çünkü bunlar frekans formunda olduğu için biz daha çok bitki değil, bitkinin frekansını, onun bilgisini kullanıyoruz.
Evet. Evet.
O yüzden de ağzımıza çok kuvvetli bir tat, diş macunu gibi, nane tadı gibi, soğan, sarımsak tadı veya kahve, kola gibi böyle ağır tat verici kokuya sahip olan bir şeyin yiyip içilmemesi gerekiyor.
Evet.
Bunun dışında hiçbir ilaçla bir etkileşimi olmayan tamamıyla kişinin zihinsel ve ruhsal boyutta iyileşmesini sağlayan ve buna bağlı olarak da bedensel formda iyileşme gösteren şeyler.
Evet.
Hani Avrupa'da özellikle bitkiler için de kullanılıyor.
Evet.
Hayvanlar için de kullanılıyor. Mekanlar için de kullanılabiliyor.
Evet. Evet.
Mesela benim en çok kullandığım alan işte annemin veya kendi evde yetiştirdiğimiz çiçekler için kullanıyoruz.
Evet.
Solduklarında işte benim evde biberlerim var.
Evet.
Normalde biber işte tek senelik sökersin atarsınız. Benim 3 seneden beri yaz kış çiçek açan ve biber veren biberlerim var.
Evet.
Biber bitkilerim var.
Ne güzel.
İşte bir bitki bozulmaya başladığında, solmaya başladığında, sararmaya başladığında kullanıyorum. Meyve ağaçları için, dondan zarar görmüş meyve ağaçları için de kullanabilirsiniz.
Evet.
Mesela hayvanlar için çok kullanışlı.
Evet.
Özellikle kediler, köpekler, aşırı tüy döken, strese giren veya yemeden içmeden kesen, yaşlanan hayvanlara da özellikle çok büyük faydası oluyor.
Evet. Evet.
Çünkü onların dili veya semptomlarını, hastalıklarını çok algılayamıyoruz. Ama bir problem olduğu zaman bu damları kullandığımız zaman çok hızlı bir şekilde çözüm sağlayabiliyorlar.
Tabii. Evet. Şimdi sevgili seyircilerimiz tam anlayamamış olabilirler tabii ki. Bu seans sonunda sizi çok iyi bir şekilde Muhammed Bey dinledikten sonra mesela bana D vitamini önerdi. Biliyorsunuz D vitamini artık Türkiye'de gerçekten büyük bir çoğunlukta eksikliği olan bir şey. Ve sonrasında size bu Bach çiçekleri dediğimiz tedavi, daha öncesinde hiç duymayan seyircilerimiz olabilir. Onun için şöyle hemen belirtmek istiyorum. Bu çiçek özlerinin bulunduğu bir sıvı gibi düşünebilirler değil mi?
Hı hı.
Normal böyle bir su gibi de diyebiliriz ama tabii içerisinde çiçek özleri var.
Hı hı.
Bunu siz sabah akşam kullanıyorsunuz ve kullandıktan sonra tabii uzun bir tedavi değil mi bildiğim kadarıyla bir 4 hafta sürüyor.
4 hafta sürüyor. 4 hafta sürüyor.
Ve mesela hangi problemlerle geliyorlar? Şu an ekranları başında çok sayıda kişi var tabii ki problemi olan.
Sigarayı bırakmak olabilir.
Evet.
Duygusal olarak kilo alma, bedenini beğenmeme, yediği veya içtiğinden veya yaptığından dolayı pişmanlık duyma, anksiyete, kızgınlık, öfke, yakınlarının birinin başına kötü bir şey geleceği korkusu, gelecek endişesi, pazartesi sendromu, işte bağımlılıklar, alkol, sigara, uyuşturucu veya bir kişiye veya bir eşyaya ve bir maddeye karşı olan aşırı bağımlılıklar, diş gıcırdatma, tırnak kemirme, altına kaçırma problemi, işte gaz olabilir veya mesela çoğu insanın şikayetçi oldu ama Pek tedavi olarak bunun çözümü olduğu düşünmediği bir şeydir mesela.
Evet. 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 Evet.
Dönüp dolaşıp hep aynı hata yapıyorum ve hatalarından bir tür ders çıkartamıyorum. Bunun mesela Bach çiçekleri terapisinde çözümü kestane tomurcuğu.
Evet. Aa, öyle mi?
Mesela dönüp dolaşıp hep aynı hata yapıyorsanız ve bu hatadan bir tür ders çıkartamıyorsunuz ve yine böyle bir an oluyor ve ya niye yine aynı yere geldik, aynı başlangıç. Niye ben bu döngünün içinden çıkamıyorum diye herkes sorar. İşte bunun çaresi burada var veya aşırı sabırsız insanlar vardır mesela.
Evet.
Böyle hemen olsun, aceleyle bir şeyin çabucak olması, bitmesini tüketmek ister ve hemen o sürecin geçmesini ister.
Evet.
Karşıdaki kişiyi dinlemek istemez. Hemen algılar, anlar ve bir tahammül yoktur mesela. Bunun içinde sabırsızlık bitkisi var mesela.
Evet.
Çocuklarda genelde görülen iki türlü konsantrasyon problemi var. Biri genelde çocuklar genelde, ben de öyleydim.
Şimdi onu soracaktım.
Hı hı.
Çocuklar ve hamilelerde uygulanabilir mi diyecektim.
Tabii tabii hamileler, emziren veya herhangi bir problem olması, bebek olması hiç fark etmiyor.
Evet.
Çünkü bunlar madde bazında değil, kuantum fiziği bazında incelenen şeyler ve madde olarak bedene etki ediyor.
Evet.
Genelde sizin enerji boyutunuzda işe yarıyorlar ve sizin zihninizde, bilinçaltınızda iyileşmeyi sağlıyorlar.
Evet.
Mesela ben de öyle bir çocuktum. İngilizce daydream diye bir tabir vardır. Gündüz rüyası diye geçer.
Hı hı. Evet.
Mesela bazı çocuklar vardır. Öğretmen ders anlatırken böyle bir anda öğretmen anlattığı Napolyon Bonaparte'dan bir girer, kendini Fransa'da görür, savaş alanında görür. Bir anda o hocanın anlattığı şey kulağında sadece bir tını olarak kalır ama o kendi hayal dünyasında yaşar.
Evet.
Uçar, uzaklaşır.
Evet.
Mesela bu bir konsantrasyon bozukluğudur. Kişi karşıdaki dinlerken bir anda hayal dünyasına kaçar.
Evet.
Bu genelde çocuklarda ve öğrencilerde oluyor. Mesela bu durumu çözmek için bir bitkimiz var. Klematis, akasma çiçeği mesela.
Evet. Evet.
İkinci durumda yine odaklanma, fokuslanma probleminde o da dikkat eksikliği çok oluyor.
Evet, dikkat eksikliği çocuklarda.
Hepimizde var aslında.
Evet.
Mesela çok hızlı algısı dağılabiliyor veya hemen bir şeye odaklanamıyor. Onun için de ayrı bir çiçeğimiz var. Mesela bu gibi durumlarda genelde öğrenciler, anneler, eğitmenler, öğretmenler, çalışanlar geliyorlar ve işte öğrencilerinin ve çocuklarının bu gibi problemler için ne yapabileceklerini soruyorlar.
Evet.
Ben diyorum ki sorun değil, bunun mutlaka bir şeyi var.
Evet.
Veriyoruz. Mesela 4 hafta içinde ortadan kalkıyor. İşte kim çocuklar sınav heyecanı o kadar çok yaşıyor ki bulantı, kusma, ishal başlıyor.
Doğru.
Hiçbir şey yok ama sınav günü inanılmaz bir titreme, algı dağılması, sınavda bir an tökezleme falan.
Evet.
Hiç panik yapmaya gerek yok. Mesela panik atak için bile.
Evet.
Mesela iki çeşit panik atak var bizde. Bir tanesi kavak ağacından yapılan bir karışım var.
Evet.
Titrek kavak. Biliyorsunuz panik atak hastaları titremeye başlar. Hani kavak bitkisi gibi.
Doğru. Hı hı.
Biri panik eğer Sebepsiz bir korkudan ortaya çıkıyorsa onda biz şeyi kullanıyoruz. Titrek kavağı kullanıyoruz.
Evet.
Eğer panik her an kötü bir şey olacak endişesi ve mideye bir yumruk yemiş gibi bir ağrı ve ter boşanma ve titremeyle beraber geliyorsa ve kişide inanılmaz bir panik ve korku hali varsa o zaman da kaya gülü bitkisini kullanıyoruz.
Evet. Kayagülü bitkisi. Peki mesela psikolojik rahatsızlıklarda tedavi süresi ne kadar oluyor? Genelde mesela depresyon dediğimiz zaman, panik atak dediğimiz zaman tedavi süresi çok uzuyor.
Hı hı.
Bu Bach çiçekleri tedavisinde nasıl? Tamamen bir de doğal bir yöntem yani baktığımız zaman hiçbir yan etkisi yok galiba, değil mi?
Tabii. Ya şöyle mesela eğer bir şeyin yan etkisi yoksa o plasebodur, gerçekten bir faydası yok demektir.
Evet. Evet.
Doğada bulunan her bitkinin yan etkisi vardır. Bu bilinen çok büyük bir hata aslında. Hani işte bitkidir, hiçbir zararı yoktur, bir yan etkisi yoktur, tamamen bitkisel.
Evet.
Bu bir algı yanılması, bunu ben düzeltmek istiyorum.
Evet.
Mesela kokain de bir bitki. Hani kokain yapıldığı koka bitkisi de bir bitki, zakkum da bir bitki.
Hı hı. Evet.
Afyon bitkisi de bir bitki ama bunları aldığınız zaman çok büyük yan etkiler görebilirsiniz.
Doğru.
Bir şeyin bitkisel olması, sigara da bir bitki. Onun tamamıyla yan etkisiz olduğu ve zararsız olduğu anlamına gelmiyor.
Değil mi? Doğru.
Her şeyi yerinde ve kararında kullanmak gerekiyor. Bizim modern tıp eczacının kurucusu olan Paracelsus'un bir lafı var. Diyor ki her bitki zehirdir, zehri ilaç yapan kullanım şekli ve dozajıdır.
Evet.
Eğer siz bu dozajı ve şekli yanlış yaptığınız takdirde şifa vermek yerine ölüm getirebilirsiniz.
Evet. Değil mi?
Mutlaka bu şeylerin de belli yan etkileri olabiliyor ama ilaçlar kadar çok kuvvetli yan etkileri olmuyor ve geçici oluyor bu yan etkiler.
Evet.
Ve benim şöyle bir tavsiyem var. Mesela kişi mutlaka bir psikiyatra gitmeli ve psikoloğa gitmeli.
Evet. Tabii.
Ve genelde zaten psikologlar öneriyor veya psikologlar geliyor bize ve psikiyatrlar geliyor. Ben diyor hani bu tıbbi ilacı veriyorum, bunun yanında bunu verebilir miyim? Yani ekstra tavsiye edersin.
Evet.
Mesela kendine güven eksikliği var kişide mesela.
Evet.
Veya aşırı kuşkucu ve endişeci veya gelecek endişesi taşıyor. Pazartesi sendromu var kişide mesela.
Evet.
Hani bu da onu tetikliyor veya sevdiğinin başına bir şey gelmiş ve büyük bir travma atlatmış ve o travmayı hala atlatamıyor mesela. Bu gibi durumda biz ne verebiliriz diye soruyorlar bize ve biz o kişiye uygulanan tedavinin yanında, psikoterapi, psikiyatri tedavisi yanında, ilaç tedavisinin yanında biz bunları veriyoruz.
Evet.
Ama kesinlikle hani bu bitkisel preparatı kullanın, bu bütün tedavileri bir kenara bırakın, kullandığınız antidepresanları bir kenara bırakın, bu çok yanlış bir şey.
Evet demiyorsunuz.
Biz bunu kesinlikle önermiyoruz.
Tabii. Kesinlikle.
Bizim bu verdiğimiz şeyler tamamlayıcı tıp. Tıbbın yanında bir ekstra destek olarak veriliyor ve beraber kullanıldığında çok büyük faydalar sağlıyor.
Evet. Peki şimdi kişi size geldi, seans gerçekleşti. Ne kadar sonra tekrar çağırıyorsunuz ve bu Bach çiçekleri dediğimiz o çiçek özlerinden oluşan minik bir sıvı diyelim.
Hı
Ne kadar süre kullanması gerekiyor?
hı. Benim tavsiyem şu, diyorum ki mesela eğer herhangi bir şey olursa, bir yan etki olursa veya başına bir şey, hani kendini kötü hissedersen Mutlaka sabah, akşam bana mesaj atıp, mail atıp ve telefonla ulaşabilirsiniz diye bunu bir kere söylüyorum.
Evet. Evet. Hı hı. Doğru.
Hani kesinlikle bana 2 hafta sonra geleceksiniz diye bir şey yok. Çünkü bu bizim uyguladığımız da bir her bünyeden bünyeye farklılık gösterebilecek bir şey olduğu için ne olacağını hani kişinin anlatması çok daha iyi.
Evet. Evet.
İkinci olarak söylediğim şey, diyorum ki iki hafta sonra mutlaka bir kontrole gelin.
Evet.
Ne oldu, nasıl bir ilerleme mi var, gerileme mi var, durma mı var, nasıl bir durum yaşanıyor bunu görelim. Ve üçüncü istediğim şey de diyorum ki rüyalarınızı mutlaka bir yere yazın.
Evet.
Rüyalar çünkü çok önemli.
Evet.
Kullanılan remediler özellikle rüyalarda çok etki etmeye başlıyor.
Öyle mi?
Ve sabah ilk gün aldığınız, ilk gece aldığınızda sabah ne rüya gördünüz? Birkaç gün boyunca ne rüya gördünüz? Bunlar çok önemli benim için.
Evet.
Onlara bakarak da kişinin bilinçaltını algılayabilmemizi sağlıyor. Çünkü homeopatide ve çiçek özleri tedavisinde bilinçaltı, zihin çok önemlidir ve bilinçaltına kişinin gizliliğine açılan kapı da rüyalardır.
Evet.
Biz rüyalarla kişinin anlatmadığı, anlatamadığı, anlatmak istemediği, bizden sakladığı birçok şeyi görüp algılayabiliyoruz ve bu şekilde kişiye çok daha iyi yardımcı olabiliyoruz.
Evet.
O yüzden rüyalar benim için çok önemli.
Evet.
Onu özellikle istiyorum.
Evet. Peki en fazla ne kadar süre uzayabiliyor?
Şunu söylüyorum öncelikle, hani bu bir sihirli değnek değil.
Tabii ki.
Tıbbi bir ilaç vermiyoruz biz.
Tabii.
Hemen aldığınız zaman iyileşme sağlayacak diye bir beklentiye kimseye sokmak istemiyorum ama olabilir de, hemen etki edebilir de, etmeyebilir de.
Evet.
2 ayla 6 ay içerisinde kişinin bana gelmiş olduğu durumla alakalı mutlaka bir iyileşme gözükmesi gerekiyor.
Evet. Evet.
Eğer iyileşme gözükmüyorsa burada biz şuna bakıyoruz. Acaba kişi bununla beraber kahve mi aldı?
Evet.
Kola mı içti? Veya ağır böyle uyarıcı bir şeyler mi aldı? Veya düzgün almadı mı? Yanlış mı aldı?
Evet.
Bunu etkileyecek bir şeyler mi kullandı? Burada acaba nasıl bir yanlış şey yapıldı veya ben mi bir hata yaptım?
Evet.
Yanlış bir şey mi verdim veya kişi tam olarak bana sorunu anlatmadı, ben mi algılayamadım? Bunlara daha çok değinerek ama mutlaka 6 ay içinde kişinin gelmiş olduğu durumla alakalı bir çözüm oluyor.
Evet.
Kimi insanlar çok sabırsız oluyor. Hemen çözüm istiyor.
Evet.
Ben hemen bir çözüm veremem insanlara.
Tabii.
Böyle bir sorumluluk da alamam kendi üzerime ama kişi eğer sebat ettiği sürece, gerçekten iyileşmeyi ve tedavi olmayı istediği sürece mutlaka iyileşiyor.
Doğru. Tabii.
Mesela bir danışanım çok enteresan bir şey söylemişti bana.
Evet.
Biz konuşuyoruz. Ben danışanların aynı zamanda böyle bir dost, kardeş gibi olmayı da seviyorum.
Tabii.
Çünkü hani bir iş ilişkisi, bir hani bir karşılıklı bir ilişki var. Bunun dışında bir samimiyet de olması gerekiyor.
Evet.
Kişinin bana her şeyi açması da gerekiyor. Bu da çok önemli. Dedim ki yani ben senle dedim bir yıldan beri seans yapıyoruz ve hani ben dedim çok bir başarı göremedim kendimde.
Evet.
Yani o kadar geliyorsun dedim, istediğin bir hayat tarzını yakalayamadık.
Evet.
Hani tamam işinle ilgili problemlerim vardı. İşin Den ayrıldın, şu an çalışmıyorsun ama dedim hani bir ilişkiyle alakalı seni bir yere getiremedik.
Evet.
Ondan sonra bazen sana bakıyorum ve etrafındaki bazı danışanlara da bakıyorum. Hani tam bir çözüm olmuyormuş gibi geliyor ve aldığım para sanki ve yaptığım tedavi bana batıyor gibi hissediyorum dedim.
Evet.
O da bana çok enteresan bir şey söyledi. Dedi ki ben dahil dedi birçok kişi zaten sana iyileşmek için gelmiyoruz dedi. Biz sadece dedi hani sorunlarımızla mutluyuz. İnan dedi ben sorunlarımla mutluyum.
Evet.
O sorunla değil, o sorunla ilgili bir alaka görüyorum. O sorunu bırakmak zaten istemiyorum dedi.
Hı hı.
Bunu sen de biliyorsun dedi zaten.
Hmm. Evet.
Ve dedi çoğu gelen kişi zaten o hastalığı, panik atağı ve hastalığı sayesinde anne babasından ve çocuklarından ilgi görüyor.
İlgi görüyor.
Zaten bırakmak istemiyor ve dedi ki ben evlenmek zaten istemiyorum dedi.
Evet.
Sırf hırs yaptım. Erkek arkadaşım ki gelsin bir gün bana evlenme teklif etsin. Ben zaten onu terk edeceğim dedi. Hani burada senin bir sorunun yok, bir şeyin yok. Hani sen değilsin dedi hani burada sorunlu olan ve sorumluluk alan kişi.
Evet.
Zaten dedi herkese şifa vermen ve iyileştirmen de gerekmiyor falan diye ve çok güzel bir şey söylemişti. Gerçekten de hani herkes gerçekten seansa iyileşme için gelmiyor.
Hı hı.
Kimisi mesela psikiyatra gitmek ve psikoloğa gitmek insanların gözünde sanki bir deli doktoruna gitmek ve onların kişilerle alakalı sosyal çevrelerinde yanlış bir algıya yol açacağı bir korkusu var.
Evet. Evet.
Ama bir yaşam koçuna gidiyorum. İşte bir terapistim var.
Evet.
İşte bir homeopata gidiyorum.
Evet.
Onlar için çok güzel görülüyor.
Hı hı.
Bir sükse yapıyorlar falan, böyle bir havaları oluyor.
Doğru.
Ama sağlıklarla ilgili böyle bir yaklaşımda bulunmaları, hani bir psikoloğa ve psikiyatra gidiyor olmaları onlar için çok kötü bir durum. O yüzden hani çoğu kişi aslında bizim gibi insanlara hem bir moda anlayışından dolayı geliyor.
Evet.
Kimi zaten bir çözüm istemiyor, sorunuyla çok mutlu.
Evet.
Kimi de gerçekten çözüm arıyor. Çözüm arayanların oranı da çok çok düşük aslında. Yani %20'ler, %30'lar.
Evet.
Aslında çoğu insan çok fazla şifalanmayı istemiyor açıkçası.
Evet. O zaman kişinin biraz probleminin üstesinden gelme isteği de önemli değil mi? Yani kişi farklı farklı tabii ki problemlerle geliyor.
Tabii çaba.
Yani bu problemi aşmak istemesi de lazım da diyebiliriz.
Tabii.
Yani eğer kendisi istemiyorsa tabii bu Bach çiçekleri tedavisi olur, başka bir tedavi olur. Baktığımız zaman o zaman tabii hatta bazen şunu da söylemek lazım. Kişi aslında o problemin üstesinden geliyor ama fark etmiyor.
Tabii zaten bizim
Çevresindeki kişiler falan söylediğinde aa öyle mi falan, gittim hiçbir işe yaramadı falan diyenler oluyor ama aslında gerçekten yaramış oluyor.
işte benim o danışanım gibi aslında daha önce bana geldiğinde sadece o yalanın içinde, o oyunun içinde dönüp dolaşıyordu. Sonra ortaya çıkan şey onda şu oldu, bir farkındalık.
Evet.
Kendini fark etti, nasıl bir oyunu ne kadar sürede oynadığını ve bunu nasıl bitirebileceğini fark etti.
Evet.
Benim ona verdiğim şey bu olmuş oldu. Zaten biz bir terapide bizim amacımız sadece şu. Kişinin içinde zaten her durumun çözümü var ve her türlü iyileşmenin bilgisi var.
Evet. Tabii.
Eğer bir kişi bir terapiste veya bir hizmet veren kişiye bütün gücünü ona vererek gidiyorsa orada bir problem var demektir.
Evet. Evet.
Bizim amacımız kişiye akıl vermek, onu yönetmek, yönlendirmek, bütün hayatındaki ipleri ve kontrolü elimize almak demek değil.
Tabii ki.
Bu çok yanlış bir şey. Çoğu insan zaten sen benim bütün hayatımı değiştir, bütün hayatımı sen kontrol et. Bu çok yanlış bir şey. Bizim tek amacımız kişinin kaybetmiş olduğu hayatının kontrolü durumunu yeniden kazandırmak ve kişinin hayatındaki hayatının direksiyonunu eline almasını sağlamak ve hayatının ve bunu bilerek yapmasını sağlamak ve zaten içinde bu bilgiye sahip.
Değil mi? Tabii.
Hepimiz içinde bir yaşam gücü var ve bir iyileştirici güç var.
Evet.
Bunu uyandırmak. Bunu zaten uyandırdığınız zaman siz hangi yolun doğru, hangi yolun yanlış olduğunu ve nasıl gideceğinizle alakalı doğru bilgiye ulaşıyorsunuz.
Değil mi?
Bizim hayat amacımız, herkesin bu dünyaya gelme amacı var. Mesela Kızılderililerde Oasin adında bir gelenek vardır. Oasin geleneği.
Evet.
Her çocuk dünyaya geldiğinde incelenir, bir isim verilmez. Ve o çocuk incelendikten sonra neyi yapmayı çok seviyorsa ve hangi işte başarılıysa o işe ve o özelliğine dair bir isim verilir ve kişi, o çocuk o işle yani o mesleğe yönlendirmeye, balıkçılık, avcılık, işte çadır yapıcılığı.
Evet. Ne güzel. Evet.
Bizim hayatımızdaki en büyük eksiklik ve modern çağda bu. Yani çocuklarımızı ve kendimizi o kişinin yapabilirliği, yaratabilirliği üzerine değil de böyle kendi isteklerimiz, kendi doktrinlerimiz üzerine yetiştiriyoruz ve kişi hayat yolunu bulamıyor.
Evet. Çok yanlış.
Mesela benim hayat yolum gerçekten buymuş. Ben çocukluğumdan beri bitkilerle beraberdim ve bu işi yapmaktan son derece mutluluk ve gurur duyuyorum ve keyif alıyorum.
Evet. Evet. Ne güzel.
Çünkü benim Oasin'im, geleneğim bu ve ben bu yolla tekamül ediyorum ve bu yolla kendimi buluyorum, sınanıyorum, deneyim yaşıyorum.
Evet.
Herkesin bu dünyaya gelme, var olma amacı ve bir dönüşüm yolu var. Ama çoğu insan bunu bulamıyor. Belki de çoğu insan bilgisayar mühendisi, bankacı olacak değil.
Evet.
Kimisinin sanatçı olması, kiminin müzisyen olması gerekiyor. İşte kişi bunu yakalayamadığı sürece o hayatlar bir şekilde mahvolup gidiyor.
Tabii.
Aslında terapist, terapi yapan kişi değildir. Terapist terapiye ihtiyacı olan kişidir. Aslında terapistler en çok terapiye ihtiyacı olanlardır ve biz her yaptığımız seansta aslında kendimizi görüp kendimizi iyileştiriyoruz.
Evet.
O yüzden benim oasinim bu.
Ne güzel.
Çünkü ben terapi esnasında kendimi görüyorum, kendimi izliyorum. Bu kişiyi ben niye hayatıma çektim?
Evet.
Bu kişinin anlattığı şeylerde acaba bana bir ders var mı? Ve ben kendimi nasıl yönetip yönlendirebilirim? Ve o kişiye ne remedi verdiysem, hani damla verdiysem o seansın sonunda mutlaka aynısından ben de alıyorum ki mutlaka diyorum bende bir şey var ki bu insan hayatıma çektim.
Evet, Damla. Öyle mi? Hı hı.
Benim işte hayat yolum bu şekilde ilerliyor ve o yüzden de hani terapistlikte özellikle bilinmesi gereken nokta bu.
Evet.
Yani kişi her zaman terapistleri mükemmel, işte böyle farkındalığı açık, böyle her şeyi bilen gören değil.
Evet, doğru.
Hayır, aslında en çok terapiye ihtiyacı olan ve görmesi gereken kişi bizleriz.
Değil mi?
Ve aslında biz her gelen kişiyle beraber terapi oluyoruz aslında.
Kesinlikle. Şimdi bir reklam aramız var.
Tamam.
Reklamlardan sonra devam edeceğiz. Bizden ayrılmayın, kısa bir ara.